Arkadaşlar merhaba. Bu video arkadaşlar 27 günde dil bilgisi kampının son videosu. Ondan dolayı ne diyeceğimi açıkçası bilemiyorum. İçinde bir heyecan var, bir motivasyon var, bir duygusallık var. Her şey var sevgili arkadaşlar. Kampın son videosu diyorum ama aslında bu bir başlangıç. Yani çünkü bu kampta arkadaşlar bir emek var. Tamam mı? Disiplin var, istikrar var. 2 yıllık çalışmanın ve 25 yıllık tecrübenin ürünü arkadaşlar. Sizlere teşekkür ediyorum. Sizlere tebrik ediyorum. Bu kampı sonuna kadar izlediniz arkadaşlar. Umarım herkes hak ettiği değer alır. Başarısına başarı katar. Netleri artar, puanları artar. İstediği üniversiteleri, bölümleri kazanır, atanır. Neyse istediği liseye gider arkadaşlar. Ben yani şunu söylemek istiyorum. Tabii şimdi uygulama kısmına geçeceğim. Anlatım bozukluğunun son konusunun. Ama bu bir başlangıç arkadaşlar. Yani bu kampı bir yıl boyunca izleyebilirsin. Ne zaman başlarsan, ne zaman bitir senin elinde arkadaşlar. 30 günde, 50 günde, 60 günde, 2 ayda bitir fark etmez. Ama şunu bil. Dil bilgisini kökten halletmek istiyorsan, soru kaçırmamak istiyorsan, zor soru tipi, farklı soru tipini görmek istiyorsun arkadaşlar. Bu kampı baştan sonuna kadar izlemen lazım. İzleyenler zaten bu farkı bilir diyorum arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen şöyle ne yapalım? Anlatım bozukluğunun o dil bilgisine dayalı hatalardaki uygulamalar kısmını çözmeye başlayalım. Evet gençler, uygulama 1. Aman aman dikkat. Özne yüklem uyumsuzluğu, öge eksikliği, eylemsi eksikliği. Bu öge derken özne, nesne, tümleç hepsini kastediyorum. Sizce 7 cümledeki anlatım bozukluklarını lütfen eşleştirin. Sizce hataların sebebi nedir? Tamam arkadaşlar. Durdur, önce kendini çöz, sonra dinle. Aynı zamanda Adem Hoca kısa konu tekrarı da yapacak. Tarihi cumbalı evlerin önüne sıra sıra dizilen saksılar oldukça ilgi çekiyorlar. Sevgili gençler, eğer bir öznede ler eki varsa şuna bakarım. İnsan dışı varlığın çoğulu olduğundan yükleme ler eki gelmezdi. Değil mi? Saksılar ilgi çekiyorlar. Arkadaşlar bu ne olur? Özne yüklem uyumsuzluğu. Şöyle şuraya A diyorum. Bu arada hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Teşhis olsaydı hata yok diyecektik, tamam mı? Mesela saksılar bize selam veriyorlar deseydi anlatım bozukluğu aramıyorduk. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Bilmeyenler not alsın. Heyecandan merdivenlerden biri aşağı bir yukarı çıkıyordu. Bu bize çok normal bir cümle geliyor ama gerçekten okkalı bir soru. Heyecandan merdivenlerden bir aşağı iniyordu, bir yukarı çıkıyordu. Bir aşağı çıkıyordu olmaz. Yani öge eksikliği, yüklem eksikliği var. Bursa diyorum.
Sağlıklı ve yaşlı olmayan, hocam V varsa dikkat edecektik. Yaşlı olmayan oluyor. Sağlıklı olmayan olmaz ki, çok mantıksız ve saçma oldu. Yani sağlıklı olan ve yaşlı olmayan kişilerin, tamam, böyle olması lazım. Olan, bu da fiilimsi eksikliği, Ceyhan diyorum. Eylemsi fiilimsi eksikliği. Herkes maçın bitmesini bekliyor. Gözünü saatten ayırmıyordu. Herkes kelimesine dikkat edelim. Herkes artı bir özne, bekliyor artı bir yüklem. Ayırmıyor olumsuz bir yüklem. 2 artı bir eksi olmaz. Virgülden sonra olumsuz özneler hangisiydi? Hiçbiri, hiç kimse, kimse. Üçünden biri gelecekti. Ondan dolayı biz buna özne yüklem uyumsuzluğu diyorduk. Değil mi arkadaşlar? Olumlu ve olumsuzluk noktasından özne yüklem uyumsuzluğu A diyoruz. Satıcı bize bozuk ve garantisi olmayan, bozuk olan garantisi olmayan, yani fiilimsi eylemsi eksikliği olan gelecek V'den sonra şuraya olan kelimesini yazalım. İyi olmak başkalarına yardım etmek ve tanımaktan, başkalarını tanımak, başkalarına, bak iki salla bir bağla. Başkalarına yardım etmek, başkalarına tanımak olmaz. Başkalarını, neyi, kimi, başkalarını, belirtili nesne, nesne eksikliği, öge eksikliği Bursa diyoruz. Sevdiklerinizin kıymetini bilip ara sıra küçük hediyeler alın. Kime? Sevdiklerinize. Sevdiklerinize dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı, yani öge eksikliği diyorum. 7'de 7 yapanları da alkışlıyorum. Uygulama 2. Arkadaşlar 6'da 6 yapanı tebrik edeceğim. Helal olsun diyeceğim. Sen bu işi anlatım bozukluğunu anlamışsın diyeceğim. Aman dikkat dikkat dikkat. Evet. 6 cümlemizdeki anlatım bozukluklarının sebebini yukarıda eşleştirelim. Çok çalışılıp iyi kazanırsam başarılı olmaman için hiçbir sebep yok. Arkadaşlar bence bu soruyu yanlış yapan, birinci cümleyi bilemeyen bence yanlış okudu. Bakın. Çatı uyumsuzluğuna dikkat edin. Çok çalışılıp, hocam çalışılmak, çalışılmak edilgen. Hazırlanırsan etken. Düzeltelim. Çok çalışıp iyi hazırlanırsan ya da çok çalışılıp iyi hazırlanılırsa, yani ya ikisinde de LN olacak ya da olmayacak. Ondan dolayı bu bir çatı uyumsuzluğudur. Şöyle C diyorum. Tamam mı? Bugünkü dersimizde kişi ve belgisiz zamirlerin özelliklerini göreceğiz. Bir cümlede V varsa dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi belgisiz zamirlerin özellikleri oluyor. Çünkü belgisiz sıfat ya, belgisiz zamirlerin özellikleri. Peki kişi zamirlerin özellikleri olur mu? Olmaz. Kişi zamirlerinin, bak, kişi zamirlerinin özellikleri, yani kişi isim olduğundan, belgisiz de sıfat olduğundan yine tamlama yanlıştı. Kişi zamirlerinin özellikleri olacak. Yani tamlama yanlıştı. Bursa diyorum.
Denemedeki soru oldukça kolaydı ama süre yeterli değildi. Arkadaşlar A ek fiil eksikliği, bunu anlatmıştım. Bir cümlede iki tane yüklem var. İkinci yüklem isim ve olumsuz ise ilk yükleme d getireceğiz ya da mış getireceğiz duruma göre. Neden idi getirmem lazım? Yoksa kolay değil oluyor da. Bunu anlatmıştım. Hemen şeye bakabilirsiniz. Bu arada konu anlatım videolarında video bölümleri var. Mesela ek fiil eksikliğini tıkla direkt oraya geliyor. Onu dahi düşündüm yani. Tamlama yanlışlığını tıkla tak orası geliyor. Akrabalarından alışveriş yaparak para kazanmalarına katkıda bulunurdu. Akrabalarından alışveriş yaparak akrabaların para kazanmaları. Kimin para kazanmaları? Akrabalarının, yani tamlayan eksikliği, tamlama yanlışlığı Bursa diyor. Yeni aldığımız malların pek çoğu ucuz değil diyor. Ucuzdu, ek fiil getirmem lazım yoksa olumsuz. Ama bağlacı onu ona bağlıyor. Buna da biz ek fiil eksikliği diyoruz. Yapılan son konuşmada bu konu üzerinde ısrarla durmuştu. Bak yapılan L var. Edilgen. Yapılan son konuşmada bu konu üzerinde ısrarla durulmuştu. Yani çatı uyuşmazı diyorum. Vallahi sorular çok güzeldi. Yani bence birinci soru, altıncı soru, sonra dördüncü soru gerçekten güzel sorulardı. Evet, yorumlara bekliyorum. Gerçekten heyecanla bekliyorum. Kimler nasıl yaptı? Evet, yine uygulama 3'te aynı mantıkta bakın tamamen eklerle alakalı. Ek, yanlış ek mi? Ek fazlalığı mı? Ek eksikliği mi? Yani gerçekten eksiksiz anlatım, eksiksiz uygulamalar. Yani her konunun uygulaması var burada. Tamam mı? Bir milletin her şeyden önce kültürüne ve medeniyetine sahip çıkmalıdır. Kim? Millet. Hocam ögeleri ayıralım. Her şeyden önce kültürüne ve medeniyetine sahip çıkmalı olan kim? Bir millet. Burada arkadaşlar ek fazlalığı var. Bir Bursa dedim arkadaşlar. Tamam mı? Dün sınıfta size gelişini, sizde kaldığını. Dün sınıfta size gelişini ve sizde kalışını. Hocam kalışını olacak değil mi? Bu nedir? Yanlış ek kullanımı dedik. A. Vergilerin yeni sisteme göre toplanacağını sağlayacaklar. Vergilerin yeni sisteme göre toplanmasını hocam. Bu da yanlış ek kullanımı diyorum. Arkadaşım şehir içi ve şehir dışındaki masa tenisi turnuvalarında aldığı birçok madalyası var. Bakın kimin madalyası var? Arkadaşımın. Bir yerde sığ varsa bakın madalyası, tamam mı? Tamlayan arayın bence anlatım bozukluklarında. Birçok madalyası var. Kimin madalyası varmış? Arkadaşımın, yani ek eksikliği.
Ceyhan. Hava kirliliğinin nedenlerinden biri de yeşil alanların azlığındandır. Çıkmış soru. Zaten burada neden var. Azlığındaki dan da neden bildiriyor. Şu danı kaldıracağız. Hava kirliliğinin nedenlerinden biri de yeşil alanların azlığıdır desek süper olur. Yani ek fazlalığı diyebiliriz. Her takım UEFA kulüpler sıralamasında önemli bir yer edinmek için ekonomik açıdan gelişmesi. Hatırlayın derste Messi demiştim. Futbolcu Messi. Bir kelimede Messi, Ması varsa kesin ona pas atan bir Ronaldo vardır. Yani in eki olacak bakın. Kesin yani. Kimin gelişmesi, neyin gelişmesi gerekir? Her takımın, yani tamlayan eki eksik. Ben bunu ek eksikliği diyorum. Tamam. Bir yapıt öncelikle okur kitlesinin belirlenmesi ve ona göre oluşturulması. Bakın Messi var. Messi hemen soruyorum. Neyin kimin? Neyin belirlenmesi, neyin oluşturulması gerekir? Bir yapıtın. Bu da yine nedir arkadaşlar? Ek eksikliği diyorum. Tamam mı? Harika uygulamalar yapanları tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, uygulama 4'e bakıyoruz. Uygulama 4'te de şöyle 11 tane cümle var. Anlatım bozukluklarının nedeni yan tarafa yazalım arkadaşlar. Tamam mı? Ya da işte numarasını verelim. Adamın içeri girmesiyle çıkması bir oldu. Adamın içeri girmesiyle içeriden çıkması hocam tümleç eksikliği bak. Tümleç eksikliği, tamam mı? Hepsi öge eksikliği, tamam mı? Çocukların futbol sahaları yoktu. Bu nedenle sokak aralarında oynuyorlardı. Bakın yok olan ne? Çocukların futbol sahaları. Bak bir salla bu. Aynı zamanda kısa konu tekrar da yapmak istiyorum. Bu nedenle sokak aralarında oynuyorlardı. Kim? Çocukların futbol sahaları olmaz ki. Bak iki salla bir bağlayla olmadı. Yani çocuklar. İlk yüklemin öznesi ikinci yüklemin öznesine bağlanmış virgül ile özne yok. O zaman ben özne getirmem lazım. Yani özne eksikliği diyorum. Çocuklar kelimesi eksik. Hiçbir zaman kendisini düşünmedi. Ailesinin mutluluğu için çalıştı. Her zaman hocam hiçbir zaman düşünmedi oluyor. Hiçbir zaman çalışılmıyor. Her zaman, yani tümleç eksikliği, tamam mı? Zarf tümleci, tümleç eksikliği deriz. Ara sıra dağ evine çekilip bir yandan denemeler, şiirler, denemeler, şiirler çizerdi. Ne olması lazım? Denemeler, şiirler yazardı hocam, yazardı. Yüklem eksikliği, yüklem. Tamam, iki salla bir bağla tekniği. Kardeşlerinden uzun süre ayrı kalmış. Öge eksikliğini anlamayan, zorlanan varsa hemen oynatma listemde böyle bölümlerden öge eksikliğine bakınız, tamam mı? Kardeşlerinden uzun süre ayrı kalmış, çok özlemişti. Kardeşlerini, yani nesne eksikliği var.
Sizi gerçekten çok seven, size her zaman güvenen, sizi seven, sizi güvenen olmuyor, size. Yani tümleç eksikliği. Bir milletin dili ve edebiyatı hür olmadıkça yükselmez kim? Bir millet, yani özne eksikliği. Arkadaşının sıkıntı çektiğini biliyor, sezdirmeden yardım ediyordu arkadaşına, arkadaşına. Tümleç eksikliği. Tamam mı? Bu akşamlar teyzem bize gideceğiz. Hayır, bu akşam teyzemler bize gelecek. Yani hocam yüklem eksikliği. Çocuk bir yandan yaralı kuşa korkuyla bakıyor. Bir yandan da sevmek istiyordu yaralı kuşu. Yani nesne eksikliği. Tamam mı? Lise arkadaşının başarılarına çok seviniyor. Her zaman övünüyordu. Lise arkadaşı ile edat tümleci ya da dolaylı tümleci, tamam mı? Ben buna zarf tümleci, pardon, tümleç eksikliği diyorum. Ne ile, kimin ile soruların cevabı edat tümlecidir. Ama ortaokulda bu zarf tümleci de kabul edilir. TYT'de kabul edilebilir. Soruya göre davranmak gerekiyor. Arkadaşlar 11'de 11 yapanları tebrik ediyorum. Güzel bir tekrar oldu. Evet arkadaşlar, son uygulamamız. Burada da yine 13 tane cümle var ve buradaki hataları eşleştirelim ya da yazalım. Dönemin dil tartışmalarına Servet-i Fünun edebiyatının önde gelen şairlerinden Cenap Şahabettin de katılır. Bence bu V'ye kadar bir sıkıntı yok. Bak genel itibariyle diyorum. Dilimizin geliştirilmesi için önemli olduğunu vurgular. Ha bak, neyin önemli olduğunu vurgular? Hocam dil tartışmalarının, bak yani artık zamanla okuya okuya, soruyu çöze çöze okurken hangi kelimenin eksik olduğunu anlamdan çıkaracaksın. Tartışmalara katılır ve bu tartışmaların, değil mi, mantık olarak dilimizin geliştirilmesi önemli olduğunu vurgular. Tartışmaların, yani tamlama yanlışlığı diyorum şuraya. Tamam mı? E diyoruz. E. Tamlama. Bu kritik süreçte talihsizlikler de hiç yakamı bırakmadılar. Özne talihsizlikleri olduğundan insan dışı varlığın çoğu yüklemeleri eki gelmez. Biz buna özne yüklem uyumsuzluğu A diyoruz. Özne yüklem uyumsuzluğu. Bazı besinlerden sadece sağlıklı olan ve yaşlı olmayan. Buna benzer birkaç soruda çözdük gibi. Biraz tekrar olmuş gibi arkadaşlar. Olan burada fiilimsi olduğundan C, değil mi? Eylemsi eksikliği diyoruz. Baharın gelişi dalların yeşerdiğinden belli. Baharın gelişi dalların yeşermesinden hocam. Fransa ek yanlıştı. Odasına gelip heyecan ve umutla kitaba baktığında satranç ustaların oyunlarının yer aldığını görür. Nerede görür bence? Kitapta.
Değil mi? Bakın kitaba bakıyor, kitapta yer aldığını görür. Yani öge eksikliği, Bursa öge eksikliği. Tamam arkadaşlar. Evet. Hemen arkadaşlar 6'ya bakalım. İzmir'in Karaburun sahilleri bu zamanlarda serin di. Buraya di getirmem lazım. Çünkü bu olumsuz. Ben buna arkadaşlar ek fiil eksikliği diyorum. Bütün sahipsiz hayvanlar toplanıp şehir dışına götürülecek. Toplanıp götürülecek. LN. Yani ben buna çatı uyumsuzluğu diyorum. Çünkü yüklem ile fiilimsi aynı çatı olması lazım. Toplanıp götürecek. Toplayıp götürecek. Toplanıp götürülecek. Çatı uyumsuzluğu. Bisiklete binmesini ne demiştim arkadaşlar hatırlarsanız. Burada tamlama olmaması yokken tamlama varmış gibi ileri getirilmesi yanlış. Bisiklete binmeyi çok seviyorum. Ek yanlışlığı. Birçok karakterler olmaz. Sıfat tamlamasındaki tamlayan anlamca çoğulsa tamlanılanlar eki gelmez. Bu bir tamlama yanlışlığı arkadaşlar. Tamlama yanlışlığı. İnsanlık tarihi boyunca Ay'a 6 kez gidilmiş. Hatta golf bile oynanmıştır Ayda. Ayda. Yani öge eksikliği, yer tamlayıcısı eksikliği. Tamam mı? Müdür öğretmene çok güzel haber verdi. Çok güzel. Öğretmenin mutluluğu karşısında müdürün gözleri yaşardı. Müdürün gözleri. Nedir bu? Tamlama yanlışlığı olur. Bu konuda hiç kimse size güvenmiyor. Sizin yalan söylediğini düşünüyor. Herkes, herkes ne olur? Özne, yüklem uyumsuzluğu, olumlu olumsuzluk mevzunda denk gelmemiş. Bu iş bitirilince vakit kaybedilmeden, bak bitirilince kaybedilmeden öteki işe başlamalısınız. Bakın yüklem etken ama fiilimsiler edilgen olmaz. Bitirilince vakit kaybedilmeden hemen öteki işe başlanılmalı ya da bitirip kaybedip başlamalısınız. Biz buna çatı eksikliği diyoruz. Arkadaşlar kitabımız bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam arkadaşlar. Bugün itibariyle 14 Ağustos. 14 Ağustos'ta ne zaman başladım bilmiyorum arkadaşlar. 14 Ağustos itibariyle kitaptaki bütün uygulamaları, konu anlatımlarını bitirdim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sizlere tavsiyem arkadaşlar.
Soru çözerken ileride karıştırdığınız bir yer olduğu zaman muhakkak kampa dönün. Tamam mı arkadaşlar? İşte tamlamaları açın. Örnek veriyorum. Orada video bölümlerinden onu bulun ve muhakkak izleyin arkadaşlar. Bakın şu anda Ağustos'tayız. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Bu kamp gerçekten sizin için sadece dil bilgisi konu anlatımı değil arkadaşlar. Soru çözüm, uygulamalar, püf noktalar, kısa notlar, çıkmış sorular, tamam mı? Ayrıntılı bilgiler sizler için çok ama çok önemli diyorum. Çok da vakit kaybetmeden uzatmak da istemiyorum arkadaşlar. Zaten bol bol yine reklam yapacağım. Bununla alakalı yine 100 günde Türkçe zirve adım diye bir şeyler düşünüyorum. Yani kısa videolara devam edeceğim arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da muhakkak yorumlar atın. Takıldığınız yerleri yazın. Yine görüşelim arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Kitap alarak arkadaşlar işte üyelik olabilir. Yorum atabilirsiniz. Her türlü desteğiniz bizler için arkadaşlar yardımlaşma destektir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.